Ekranlarınızdaydı. Şimdi hemen bu görüntülerin üzerine hazır iki konuğumuz, iki uzman konuğumuz var. Yangın risk uzmanı Cemal Kozacı ve yangın danışmanı Esat Ersoy. Buradaki riskleri daha önceden alınmamış ya da alınmama ihtimali olan tedbirler nelerdir? Onları kendilerine soracağız. Efendim hoş geldiniz.
İyi günler Zülfikar Bey ve Bülent Bey. Çok ciddi ve yakından olay yerini dünden beri inceliyorsunuz.
Merhaba.
Teşekkür ederim. Şimdi konuya ben iki açıdan yaklaşmak istiyorum. Birincisi, olay oldu. Şu anda adli soruşturma, bu ayrı bir şey. Bir de olayla ilgili inceleme, olayın özeline ve geneline bakmak lazım, müsaade ederseniz. Şimdi özel olarak bu işteki bazı soruları gündeme getireyim. Bir kere çalışan sayısının bilinmemesi kabul edilemez bir şey. Gördüğüm kadarıyla orada idari binalar nispeten ayakta.
Evet.
Dolayısıyla bir iş yerine sabahleyin kaç kişinin girdiğinin kaydının olması lazım.
Evet.
Kayıt tutulmayan bir iş yerini düşünmek dahi istemiyorum. Bunu geçelim. İkincisi, bir acil durum.
Cemal Bey, dün akşam saatlerinde netleşti o sayı. Evet. Çok, yani son ana kadar 45 kişinin kayıp olduğu söyleniyordu ve kurtulmuşlar. Belki hani bir hatırlatma olsun diye söylüyorum. Sonrasında 3 kayıp olduğu ortaya çıktı. Evet, aynen söylediğiniz gibi.
Gerçek zamanlı bir mesai listesi tutulmadı. Binaya giren çıkanların en azından o tablo akşama kadar netleşmemesi nedeniyle anlaşılmış oldu.
Evet.
Evet.
Bu tabii adli soruşturmanın gereği. İkinci konumuz da şu. Acil durum planlamasının birinci aşaması şudur. Herhangi bir acil durumda insanlara güvenli bir mesafede bir toplanma yeri tayin edilir ve insanlar orada toplanarak kim içeride kalmış, kim dışarıda kalmış bunun araştırılması yapılır. Demek ki herkes kaçıp da evine barkına gitmişse bu iş yerinde herhangi bir acil durum yapılanması ve planlamasından bahsetmemiz de herhalde mümkün değil. Bir diğer konuya geleyim ben şimdi. İşin daha önemli kısımlarını vurgulamak istiyorum. Çünkü detaylar gözüküyor. Şimdi burada patlayıcı madde üretiliyor. Peki bu patlayıcı maddeler üretildikten sonra kullanma yerlerine kadar taşınıyor ülkenin çeşitli yerlerine. Ve kullanma yerlerinde bunlar nasıl depolanıyor? Ne miktarda depolanıyor? Acaba kimler bunları kullanıyor? Bu soruların cevaplarını da şimdi biz aramamız lazım ki daha büyük olaylarla karşılaşmayalım. Çünkü patlayıcı maddelerin karayolunda nakli çok özel izinlere tabidir. Nasıl gidiyor bu havai fişekler, patlayıcı maddeler kullanılan yerlere kadar bilinmiyor.
Bu havai fişekler sadece kullanıldığı yerlerde...
Burada araya girip müsaadenizle bir şey sormak isterim. Bu patlamanın yaşandığı yerle ilgili ard arda 3 patlama var.
Buyurun. Buyurun.
Ama tabii olayın gerçekleştiği, tam ilk gerçekleştiği yeri hangi bantta, hangi bölümde gerçekleştiğini bilmiyoruz.
Evet.
Ama şunu sormak isterim.
Evet.
Nasıl üretim bandında da olsa ya da depolama alanında da olsa bunların korunması, saklanması hangi prosedürler dahilinde gerçekleştirilmeli ki böyle bir olay yaşanmasın?
Zülfikar Bey, bu havai fişek imalatı milattan önce <laughs> başlamıştır Çinliler tarafından. Hala da devam eder. Ve ben size bir şey söyleyeyim. Çok ilginçtir. Halen havai fişek imalatı emek yoğun, el yoğun bir imalattır. Ve çoğunlukla kadınlar çalıştırılır burada. Bu nedenledir ki gelişmiş ülkelerde artık havai fişek imalatı yapılmıyor.
Evet.
Mesela en son İtalya'da yapılıyordu, onlar da yasakladılar. Şu anda havai fişek imalatı sadece Bangladeş, Tayland, Çin gibi yerlerde yapılmakta. İkinci bir konuyu daha gündeme getireyim. Havai fişek kullanılması Amerika'da, Avrupa ülkelerinde izne tabidir. Bir yerde siz havai fişek patlatacaksanız oradaki yerel otoritenin, itfaiyenin iznini almanız lazım. Gelişmiş ülkelerde sadece
Cemal Bey, bizde de izin yok mu? Benim bildiğim kadarıyla bizde de, yani ben yaşadım bunu bizzat. Bunun için ruhsatlı firmalar var ya da bulunduğunuz yerde hava üssü, helikopter pisti, havaalanı, yakınlarda askeri üs tesis olmaması gerekiyor.
evet, evet.
Yani kafanıza göre havai fişek patlatamıyorsunuz ama uygulamada farklı tabii ki. Uygulamada oluyor da ama bizde de izne tabi bildiğim kadarıyla.
Bilemiyorum. Bilemiyorum.
Biz izne tabi. İzne tabi kesinlikle.
Herhalde olması lazım.
Mülki İdare Amirliğinden izin almanız gerekiyor.
Yani,
Bir yerde eğer havai fişek patlatacaksanız izin almanız gerekiyor.
evet.
Ama uygulamada farklı olabilir tabii ki.
Demek ki bütün düğünlerde yerel otoritenin izni var demektir bu eğer yazıyorsa kanunda.
Evet.
O zaman izne tabi ve uygulanıyor ülkemizde.
Var evet. İzin alması gerekiyor.
Ama şu inşallah.
Hı hı.
Ama şunu da söyleyeyim. Avrupa'da ve Amerika'da havai fişek sadece ulusal günlerde patlatılır. Herkes de bunu büyük bir coşkuyla izler. Dolayısıyla konuya şuradan geliyorum. Çok tehlikeli bir üretim yapıyorsanız bunun getirisi götürüsüne bakmamız lazım. Geçmişte defalarca patlamalar olmuş. Şimdi eğer aynı konuda devam edeceksek bu patlamalar devam edecek demek. O bakımdan ben işin
Hocam burada araya girip hemen diğer konuğumuza da dönmek istiyorum.
kök nedenine girmek istiyorum. Tabii, buyurun.
Esat Bey ile devam edelim. Esat Bey, siz dünden itibaren sanıyorum olay yerini, görüntüleri, biraz önce verdiğimiz görüntüleri hepsini izlediniz. Ortaya çıkan maddi bilgileri değerlendirdiğinizde buradaki manzara nedir sizin bakış açınıza göre?
Herkese merhaba. Ölen işçilerin ailesine de başsağlığı diliyorum. Şimdi yangın tasarım aşamasında söndürülür. Zaten burada binalar 1000 metrekareden küçük olmalı ve binalar arasında 50 metre mesafe bırakılmalı. Bu önemli bir konu. Biz bunu yapmadıktan sonra yani işte tatbikat da yapsan, denetim de yapsan yani bu facia yaşanacaktı.
Yani 50 metre mesafesi ne uyulsa, yani kuralına uyulsa da bunun yaşanma ihtimali olduğunu mu ifade ediyorsunuz?
Şöyle şimdi ama senin binaların 1000 metrekare ve daha küçük binalar olursa sadece 1000 metrekarede yaşayabilirsin. Ben en kötü ihtimali söylüyorum. Bu 1000 metrekarede yaşanır. Şimdi bizim bu fabrikada yaşadığımız sorun ne? 10 metre arayla binaları dizmiş adam. Tabii ki yayıldı bu yangın.
Evet, ruhsatlandırmayla ilgili bir problem var değil mi Esat Bey? Yani ben şimdi belediye başkanlarıyla da görüşüyorum. Ruhsatlara bakılıyor. Buralar için özel bir ruhsat yönetmeliği var. Bu binalarla ilgili ne kadar mesafede yapılacağının denetimi kimde? Birincisi bu, merak ettiğimiz. Bir de patlayıcı, 110 ton patlayıcıdan söz ediliyor. İmalatı yapılmış ürün, havai fişek ya da barut ham maddesi olan. Bunlar atölyelerin içinde ne kadar bulundurulur? Bu konuda bizi aydınlatır mısınız? Yani ilk patlama çok büyük. Patlama depoda oluyor. O depoya sıçraması için acaba mesafe kuralına uyulmadı mı? Bir de patlayıcıların saklanması kriteri nedir? İmalat yerinde ne kadar patlayıcı bulunur? Depo istifleme imkanı nedir? Bunları bize söylerseniz çok mutlu oluruz.
Şimdi bu havai fişekse hiç bulundurmayacaksın. Yani ürettiğin an o dakika sevk edeceksin depoya. Hiç biriktirmeyeceksin. Bu havai fişek. Ve dediğim gibi işte 1000 metrekarelik, 500 metrekarelik yapacaksın bütün binalarını.
Evet.
Her bir arasına da 50 metre koyacaksın. Patlarsa da 500 metrekarelik bir depon patlar, biter.
Hı hı. Burada pandemi nedeniyle, bu koronavirüs salgını nedeniyle arz fazlası oluşmuş bizim anladığımız kadarıyla. Bunlar da depolarda istiflenmiş. Bunlar yönetmeliğe aykırı değil mi? Sizin değerlendirmeniz bu yönde mi?
Ya da bir depolama kısıtı var mı? Yani 50 ton bir depoda bulundurabilirsiniz ama üstünde bulunduramazsınız gibi bir kısıtlama var mı bununla ilgili yönetmeliklerde?
Şimdi Türkiye'de yangın yönetmeliğinde böyle tablolar var. Tabii ki var. Her şeyin kısıtı var. Şimdi bu havai fişek zaten yangın yönetmeliğindeki en yüksek tehlike olarak gösteriliyor. Yangın yönetmeliği yüksek tehlike 4 diyor havai fişek üretimine. Zaten hani bir bomba gibi, bir barut gibi bir şey bu. Yani 50 metre arayla küçük küçük binalar yapacaksın. Hani kısıt dediğimizde mümkün az yapılacak.
Bunun dışında alınabilecek tedbirler konusunda
Müsaade eder misiniz?
Şöyle şimdi sen o binayı... Tabii Cemal Bey buyurun.
Şimdi bizim yangın yönetmeliğimizde şöyle bir madde vardır. Der ki burada bahsedilmeyen hususlarla ilgili uluslararası kabul edilmiş standartlara, Amerikan yangın kodlarına ve diğer uluslararası standartlara bakacaksınız der. Dün de bir yayında gösterdim. Bu piroteknik dediğimiz kimyasallardan yapılan havai fişekler ve diğer malzemeler için ayrı bir ciltlik bir kitap vardır. Orada bütün bunların mesafeleri, çalışma sırasında atölyede bulunacak miktarlar, ne kadar depolarda konulacak, ne kadarı yer altında konulacak, depolanmanın şartları ne olacak, kimyasalın cinsine göre ne olacak, hepsi var. Bunlar bilinmeyen şeyler değil. Dolayısıyla siz böyle bir iş yeri açıyor iseniz, dünyada bu iş nasıl yapılıyorsa bir kere o standartlara uymanız lazım. Zaten Yargıtay'ımızın da bu konuda bir kararı vardır. Der ki bir işveren herhangi bir iş yeri açıyorsa ilmin ve fennin gerektirdiği tüm önlemleri alması gerekir der. Bu Yargıtay'ın içtihadıdır. Bu bakımdan biz burada şimdi şu kadar mı lazımdı, bu kadar mı lazımdı gibi detaya girersek halkımızın kafası karışır. Ama bunlar hepsi vardır ve uyulması gereken konulardır. Adli soruşturmada bunların üzerine gidilecek. Ben biraz daha farklı bir konuya baştan beri değinmek istedim. Herhangi bir üretim yapıyor iseniz,
hocam burada eksik nedir? Yanlış ya da ihmal ne olabilir? O konunun tespiti açısından belki önemli ama zaten kurallar sizin
Evet.
şöyle söyleyeyim Zülfikar Bey, şöyle söyleyeyim.
de dediğiniz gibi her zaman belli. Orada uyulup uyulmadığı önemli zaten.
Bir de Cemal Hocam, Sayın Hocam, bir de bu işçilerin eğitimi konusunda aydınlatır mısınız bizi?
Şöyle, buyurun. Tabii, tabii.
Burada çalışan işçiler kalifiye olmak zorunda herhalde.
Aydınlatayım.
Orada çünkü düzenlemeler var. Yani burada köylü kadınlar, burada çalışanlar, bu mahallede bulunanlar, burada oturanlar.
Şöyle.
Acaba gerekli eğitimleri almışlar mı? Hem iş güvenliği hem de patlayıcı madde işleme konusunda yeterli tecrübe, eğitime, birikime sahipler mi acaba?
Tamam. Şimdi Siz gazeteci refleksin de benden somut bilgiler istiyorsunuz ama ben İstanbul'dan olay yerinde ilgili somut değerlendirme ve bilirkişilik yapamam. O adli soruşturmanın sonucudur.
Evet.
Ama olayın sonucu gösteriyor ki burada ne eğitim var, ne planlama var, kaç kişinin çalıştığı bile belli değil. Dolayısıyla onlar o soruların hiçbirinin cevabı yok zaten. Ama savcılık, bakınız kaç tane müfettiş, kaç tane uzman şimdi olay yerinde inceleme yapıyor. Hepsi ortaya çıkacak. Ama bu sonuç ve daha önce ola gelen patlamalar gösteriyor ki bu iş ilmin ve fennin gerektiği şekilde yapılmıyor. Bu açık. O bakımdan benim şurada gündeme getirmek istediğim konu şu. Çok tehlikeli bir üretim yapıyor iseniz bu üretimin faydası nedir? Riskinin karşılığı nedir? O bakımdan havai fişek imalatı batılarda, batı toplumlarında sınırlanmış, yasaklanmış ancak diğer toplumlarda ve emek yoğun bir şekilde. Siz şeye girersiniz YouTube'a, orada Çin'de nasıl havai fişek imal edildiğini görüyorsunuz. Kadınlar çalışıyor, bilgisiz şeyler çalışıyor. Çin'de adam havai fişek imal edilen yerin atölyesinde elin ağzında sigarayla dolaşıyor. Çin'deki imalat bu. Dolayısıyla bu konu çok ciddi bir şekilde ele alınması lazımdır. Benim şey yapasım ve olayın büyüklüğü çok fazla. O açılan çukurun ebadı çok büyük miktarda patlayıcı şey yapar, işaret eder. Zaten kilometrelerce uzaktan şey yapılması da bu, algılanması da bu.
40-50 kilometre.
Evet.
Tabii yani dolayısıyla bu kadar fazla miktarda patlayıcının olduğu bir yerde girip de herhangi bir çalışma yapılabilir mi? Mümkün değil. Mümkün değil. Yani. Buyurun, sorularınız varsa gene şey yapayım.
Cemal Bey aslında sorunun kökenine inip tamamen aslında yasaklanması, üretiminin yasaklanması gerektiğini söylüyor anladığım
Evet.
Ama o
kadarıyla.
Yasaklanması,
konuda burada yaşayanlarda da hocam değerlendirmeler var. Diyorlar ki yani tabii ki buradan ekmek paralarını kazanıyorlar, hayatlarını kazanıyorlar.
evet.
Bu ücretlerinin ne olduğunu muhtemelen asgari ücret civarındadır, bilmiyorum. Ben iş yeri sahibiyle görüştüğümde önlemleri aldınız mı diye sordum açık yüreklilikte.
Evet.
Gerçekten acı yaşıyordu. Dedi ki 3 kimya mühendisi çalıştırıyoruz. Şimdi yani muhtemelen yönetmelikte, kanunda kimya mühendisi çalıştırma zorunluluğu var.
Evet.
Ama bunu çalıştırdığınız zaman muhtemelen iş bitmiyor. Ama genelde yöre halkının şöyle bir beklentisi var. Sonuçta eğlence için üretilen ve riskli, aslında hiç çok da katma değeri olmayan, bu yöreye bir halkı olmayan, üretim zincirine bir katkısı olmayan bir üründen söz ediliyor. Siz yani bu tür üretimlerin terk edilmesini mi düşünüyorsunuz?
Mesela istihdam konusunda başka bir model mi olsun diye öneriyorsunuz? Yani burada kooperatifçilik olabilir, başka çalışmalar olabilir ama bu tehlikeli ürünü üretecekseniz en azından stratejik olması gerekiyor değil mi hocam?
Evet.
Bunu mu kastettiniz tam olarak?
Evet. Bülent Beyciğim, ben bunları söylerken 45 yıllık bir yangın risk ve mühendislik uzmanı olarak ve bir kimyacı olarak söylüyorum. Ben ODTÜ kimyadan mezunum, 45 yıl. Yani bir kimyacının olduğu yerde böyle bir çalışma olmaz. Bu kesin. İkinci konu, ben tabii yasaklansın yasaklanmasın diye bir şey ifade edemem ama sınırlanması şarttır, gerektir.
Hı hı.
İkinci bir konuyu daha gündeme getireyim. Bizim iş güvenliği yasamız, 6331 sayılı yasamız istisnaları sayarken askeri tesisleri de sayar. Neden? Çünkü oralarda da patlayıcı imalatı vardır ve onlar iş yasasının dışında özel hükümlere tabidir.
Evet.
O bakımdan böyle bir patlayıcı madde imalatının çok ciddi riskleri olduğunu ve ona göre de önlemlerinin alınması lazımdır. Ben bu genel konuyu gündeme getirmek istiyorum.
Cemal Bey, bu aşamada devreye girip bir konuğumuz daha var.
Bir şey daha lütfen.
Miktat Kadıoğlu uzman, bu konularda kendi görüşlerini beyan edecek ama Esat Bey'den de sizin beyan ettiğiniz kısıtlamalarla ilgili görüşünü alalım, sonra Miktat Bey'le devam edeceğiz.
Bir şey Miktat Hoca'yı da müsaade ederseniz bir dakika müsaade edin, bitireyim. 2008'de Davutpaşa'da oluyor büyük patlama, havai fişek ve senelerce patlamalar devam ediyor. Şimdi en büyüğü oldu. Hala bundan sonra nasıl bu iş devam eder diye mi konuşacağız yoksa kök nedene mi ineceğiz? Benim söylemek istediğim bu kadar. Miktat Hoca'yı dinlemek isterim. Buyurun.
Evet.
Miktat Hocam hoş geldiniz. Önce bir Esat Bey'i de dinleyelim, sonra sizin görüşlerinizi alacağız.
Esat Bey belki Zülfikar şu konuda bizi aydınlatabilir. Şimdi ikinci bir depodan söz ediliyor. Biz bu iki gündür burada çalışıyoruz ve bu detayları öğrenmeye çalışıyoruz. İkinci depoda çok büyük miktarda patlayıcı ve havai fişek olduğu ifade ediliyor Esat Bey. Ve itfaiyenin yerinde müdahalesiyle orayı köpükle kapatarak bu ikinci bir büyük bir patlama, belki en büyük riskli patlamanın önüne geçtiği ifade ediliyor. Sizin özellikle uzmanlık alanınız olması hasebiyle soruyorum. Bu müdahaleyi nasıl buldunuz, ekiplerin müdahalesini ve kayıp kişilere ulaşmada ben bizzat tanıklık ettim. Havai fişekler patlamasına rağmen belli miktarda belki canlarını da hiçe sayarak görevliler, itfaiye görevlileri orada arama kurtarma çalışmalarına başladılar, devam ettiler. Hem yangına müdahale, patlamalara müdahale noktasında hem de bu ikinci deponun yalıtılması konusundaki girişimler, müdahaleleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu tür binalarda dediğim gibi hem küçük olacak bu binalar ve küçük olduğu zaman otomatik algılama ve otomatik söndürme tesisatı yapılıyor. Yani herhangi bir şüphe durumunda binanın tamamına otomatik olarak su püskürtüyor. Şimdi itfaiye geldiği zaman söndürebileceği bir yangınla karşılaşmalı. Yani dediğimiz gibi mimari, elektrik, mekanik olarak sen bütün önlemleri alacaksın.
Böyle
İtfaiye geldiği zaman söndürebileceği bir yangınla karşılaşmalı. Türk itfaiyesi her yıl birçok şehit veriyor. Sağ olsunlar, hepsinden Allah razı olsun. Hem konut yangınlarında hem sanayi tesisi yangınlarında elinden geleni yapıyorlar.
Allah rahmet eylesin.
Ama adam geliyor, söndüremeyeceği bir yangınla karşılaşıyor.
Evet.
6 saat süren bir yangın. Birçok şehirden itfaiye geliyor, söndüremiyor. Yani itfaiye elinden geleni yapıyor sağ olsun. Ama geldiği zaman söndüremeyeceği bir yangınla karşılaştı.
Burada Sakarya Nehri'nden de su taşındı, helikopterlerle müdahale edildi. Onun da altını çizelim lütfen. Yani havadan da müdahale edildi hocam.
Evet, şimdi bizim asıl işe yarayan önlemlerimiz tasarım aşamasındaki önlemler. Yani mimari önlem, elektrik önlem, mekanik önlem. Yani otomatik söndürme, otomatik algılama gibi önlemler. Bu sizin dediğiniz yangından sonraki önlemler ancak yangından önceki önlemler işe yaradıysa etkin olabiliyor.
Peki Esat Bey'i dinledik. Miktat Hocam, siz bu tartışmaya hangi yönüyle katılırsınız? Sizin değerlendirmeniz ne olur? Bir havai fişek fabrikasının ya da üretiminin kısıtlanması, sıkı tedbirler getirilmesi ve Esat Bey'in altını çizdiği hususlar etrafında neler söylersiniz bize?
Şimdi burada Cemal Bey, Esat Bey de belki şey yapar, açıklık. Şimdi benim dikkat çekmek istediğim husus,